Hocam bir dakika bakar mısınız?
Bir saniye. Bir saniye. Bekleyin, bekleyin.
Enkaz altındayken artık ümidimizi kesmiştik. İşte çıkmayacağız falan diyorduk. Sonra abilerin sesi geldi. İşte sizi çıkartacağız. Sakın uyumayın falan diye. Çıktıktan sonra da zaten abilerle görüştük. Görüşmeyi de kesmedik zaten.
Ta buraya kadar da maçı Onlara ne demek istiyorsun?
Evet. Onları çok seviyorum. Gerçekten böyle yanımda olunca ben kendimi böyle hiç yalnız hissetmiyorum. Ben sporla ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Hastaneye gelip öğrendim zaten. Bana fiziken çok iyi geliyor karate. Kollarım çalışıyor, kendimi çok iyi hissediyorum. Türkiye ikincisi oldum ama birincisi olmayı da isterdim. Diğer maçta inşallah birinci olurum.
Spor artık hayatımın bir parçası oldu. İnşallah bundan sonra da bırakmayacağım, devam edeceğim. İleride para karateye devam edeceğim. Bakalım o maça devam edeceğim. Bir de masa tenis de var, ona da gireceğiz. Ben bu durumdayken içime hiç kapanmadım. Onlara şunu söylemek istiyorum. Hiç içlerine kapanık olmasınlar. Her şeyi değerlendirsinler. Mesela bazıları odaya kapanıyor. Tam tersi odaya kapanmasınlar. Ne yapabilirim? Bu durumda nasıl yapabilirim diye düşünüp çıkmalarını istiyorum.
Songül'le işte 9 Şubat'ta tanıştık biz. 9 Şubat diye tanıştık. Hiç gitmediğimiz bir memleket, hiç görmediğimiz bir toprak. Her taraf yıkılmış. Tesadüf, kader bizi orada birleştirdi Songül'le. Hastanede yattı burada 11 ay. 11 ay boyunca işte biz fırsat buldukça hastanede ekip arkadaşlarımızla beraber gene ziyaretlerine geldik. Telefon trafiğimiz hiç eksik olmadı. Şimdi 6 Şubat'ta depremin yıl dönümünde biz tekrar Adıyaman'daydık. Songül kızımızı orada da ziyaret ettik. Yani bağımızı hiç kopartmadık. Bazıları orada kaldı, bazıları da Adıyaman'da hayatları kesişti bizim. Mesela bizim Songül'le orada kesişti, Yaşar abiyle orada kesişti, Esra kardeşimizle orada kesişti. Hiç birbirini tanımayan insanların ortak noktası oldu orası bir anda. Ne bileyim itfaiyecisi, ambulansçısı, hani herkesle orada çok sıkı bağlar kurduk biz aslında çalışma esnasında. 7-8 gün kaldık biz ama yani orada o 8 gün 80 sene gibi biz birbirimizden kopamadık yani öyle söyleyeyim.
Depremden dolayı tanıştık. Keşke öyle bir şey olmasaydı. Daha güzel bir şekilde tanışabiliriz, bilseydik. Hani bağımızı kopartmadık. Bizim bir ailemizden birisi oldu. Kardeşimiz, hani ablamız hiç fark etmiyor. Çocuğumuzu yerine koyduk. Aramızdaki bağımız sürekli devam ediyor. O bizi arıyor, biz arıyoruz. İşte burada maç olduğunu söyledi. Karate şeyin olduğunu söyledi. Biz de geldik, kırmadık. Hani kazansaydı, dünya şampiyonu olsaydı peşinden gitmeye razıydık yani gidecektik.
Olsun, olsun, olsun.
Gidebilsek gideceğiz yani peşindeyiz. Kardeşimizi hiçbir zaman bırakmayacağız. Hani inşallah ona da başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz ikinci olduğu için.
Allah.